Canlarım, hepinizi Hristiyan yapacağım. Make Turks Christian. Sizi ben Christian yapmayacağım. Eğer Jesus Tanrı isterse o yapacak. O yüzden benim YouTube kanalım hakkında ve benim hakkımda lütfen endişelenmeyin. Bu benim elimde olan bir şey değil. Hatta buna desteklemek için, sizi rahatlatmak için Yuhanna 6'yı okuyacağım. 44'ten sonra birkaç cümleyi sizinle paylaşacağım. Bu şahıslar için aynı zamanda milletler için de geçerli. Tanrı istediği milletleri kurtarır. Ben de tabii ki milletimizin kurtulmasını ve Jesus'a kavuşmasını, Kızıl Elma'ya, Jesus'a kavuşmasını diliyorum. Beni gönderen baba bir kimseyi bana çekmedikçe o kimse bana gelemez. Bana geleni de son günde dirilteceğim. Peygamberlerin yazdığı gibi Tanrı onların hepsine kendi yollarını öğretecektir. Evet, böyle yani rahat olun. Kalenizde gediği ben açmayacağım. Eğer isterse o gedik olmayacak zaten. O daha güzel bir birleştirici bir güç olacak. Milletimizi refaha eriştirecek, muasır medeniyete eriştirecek, Kızıl Elma'ya eriştirecek bir etki olacak. O yüzden korkmayın. Yani benim tebliğimden korkmayın. Benim İncil okumamdan korkmayın. Tanrı böyle diyor. Tanrı istemedikçe hiçbir milleti, hiçbir insanı kendisine çağırmaz. Şimdi bu Tuğçe Kazas operasyonlarından da vazgeçin diye diyorum. Bana sürekli bir Tuğçe Kazas operasyonları yapılıyor. Artık kim tarafından yapılıyor bilmiyorum. Bu kilise işte Paul Efendi mi artık her kimse herkesi ihya etti maşallah. Bütün düşmanlarımı ihya etti. İşte bu Şeyma Acun operasyonları, Pınar Deniz, su faturacısı Valide operasyonları, işte <laughs> Erzurum'un Ayyaşları operasyonu, Global Teacher Keziban operasyonları, bütün bunları gerçekleştiriyor. Herhalde babamın babalığını kıskandılar Miçotakis. Ondan sonra kendiler FETÖ bursuyla Amerika'da okuttukları için çocuklarını. Ondan sonra birisi de bu Albert Akiva, Albert Özkohen, Albert Cohen, işte bu Netanyahu, Mossad ajanları. Herhalde kendiler bir çocuğu bile, bu bizim İzzet Akiva beyefendiyi bile yetiştiremeyip <laughs> psikopat yapınca demişler babamın herhalde çocuğu çok, bu 7 tane 3-5'ini bir harcayalım demişler. Tuğçe Kazas operasyonudur, Şeyma Subaşı operasyonudur. Böyle bir karma tasarlıyor bu minik Allahçıklar. Kendilerini Tanrı yerine koyup akıllarınca karma tasarlıyorlar ama bu işler böyle değil. Yani gerçek Tanrı olaya el attığında siz de anlayacaksınız kendinizin Tanrı olmadığını ve gerçek Tanrı'nın kim olduğunu anlayacaksınız. Öyle 3-5 tane operasyon çekince kimse kendini yenilmez sanmasın. Tam da bugün hem işte Müslümanların bayramını kutlamak için bu videoyu çektim. Hem de size paylaşabileceğim eski notlarımdan bir kısım buldum. Eski Ahit'te onu okuyacağım, onu paylaşacağım. Bu operasyonu çeken kral hangi kralsa artık, Netanyahu mu artık, Tayyip kral mı, hangi kralsa ya da Pol kralımız mı, her kimse onlara Yeremya 21'den 11 ile 14 arasını okuyacağım. Eski Ahit'te Kötü Krallara Karşı Yargı başlığını taşıyor. Yahuda kralının ailesine de ki, Rabbin sözünü dinleyin. Rab şöyle diyor: Ey Davut soyu, her sabah adaleti uygulayın. Soyguna uğramış kişiyi zorbanın elinden kurtarın. Yoksa yaptığınız kötülük yüzünden öfkem ateş gibi tutuşup yanacak, söndüren olmayacak. Ey vadinin üstünde, kayalık ovada oturan Yeruşalim, sana karşıyım diyor Rab. Siz ki kim bize saldırabilir?
Sığınağımıza kim girebilir diyorsunuz. Sizi yaptıklarınıza göre cezalandıracağım diyor Rab. Bütün çevresini yakıp yok edecek bir ateş tutuşturacağım kentin ormanında. Evet, böyle durum bu şekilde. Şimdi aksiyonlu videolarımı daha çok izliyorlar. Özellikle de işte bu bana operasyon çekilen videolarımı bu trollerim, düşmanlarım izliyorlar. Çok da seviniyorlar. Sevinenler de var ama kimse sevinmesin. Jesus'ın adaleti geldiğinde herkes hak ettiği sonu bulacak. Göreceğiz. Böyle. Yeremya 21'i paylaştım size. Hiç kimse, bize kimse saldıramaz. İşte sığınaklarımız, Iron Dome'umuz var, işte çelik steel dome'umuz var gibi şeylere güvenmesin veya işte benim evimi, anahtarımı çalıp da girdikleri, yaptıkları operasyonlara güvenmesinler. Bir gün Tanrı size ders verebilir. Su faturası olmaz ama size de fatura ödetebilir. Tanrı buna muktedir, gerçek Tanrı. Evet, hoşça kalın. Müslümanların bayramını tekrar kutluyorum.